Malatya'nın Cezmi Kartay Caddesi. Eski valilerden Cezmi Kartay'ın adı verilmiş. Çok eski bir cadde. Aşağıda Akpınar var. Benim baktığım bu doğrultuda. Şöyle dönersem de bu uçta da Sivas Caddesi başlıyor. Şimdi bu da Beşiktaş Pide Fırını, yani açık ekmek fırını. 70 yıllık olduğunu söylediler. Çocukluğu bu mahallede, yani Kırkçuval Mahallesi'nde geçenler bu fırını iyi bilirmiş. Ben de şimdi içine gideceğim. Genelde burada esnafa mı hizmet ediyorsunuz? Oturan çok kesim yok herhalde, evler.
Abla şimdi burası yarı mahalle, yarı çarşı.
Ha, ikisinin ortasında kalıyor.
Aynen.
İkisine de hizmet ediyorsunuz.
Aynen öyle abla.
Bu tava işleri en çok cumartesi pazar olur diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Nasıl anlayamadım.
Tava, güveç, tepsiler.
Hepsini tabii tabii yapıyoruz, pişiriyoruz. Kasap hazırlıyor, biz de pişiriyoruz.
Evet.
Hizmete devam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bana millet günah söyle afiyet olsun, miskin olsun.
Ha, biliyorum.
Bana kalmaz.
Ve de 70 yıllık bir geçmişe sahip köklü bir fırın.
Aynen öyle.
Öyle söylediniz.
Yaşar Bey, sizin dava yarım saati geçer.
Yarım saat geçer mi?
He.
Millet günah.
Ama çok tuz atalım mı?
Yok, normal olursa yeter. Nasıl herhalde. Biraz da duramam şimdi.
Benden biraz kar veriyor muyum?
Tahsin'cim, şu etli ekmek çıktı mı?
Üstündekiler tereyağı mı o?
Aynen. Tereyağı, kuşbaşı. Buyurun. Tahsin, dışarıda etli ekmeği ver. Faruk yemek kimindir? İsim ne? Cengi. Ha? Cengi. Bekle mi? Kalk. Eğer bekle kalk. Hadi be çırak aşağıya getir. Geç gel. Tamam daha iyi. Efendim? Abi meşhur olsun. Abi etli ekmeği lahmacun yapmışlar ya. Yapmış ya. Yap. Nihat abi bir tane yedim. Buyur abi. Eyvallah. Evet tamam usta. Evet. Evet.
Şef, 3 tane lahmacun yapalım.
3 tane.
He. Tamam.
Evet parası.
Alo. Hüseyin gel.
Elinize sağlık.
Eyvallah, bakıyorsun.
Hadi hayırlı işler. Eyvallah.
Safran nerede? Yukarı. Kaç? İki. Ekmek falan mı aldık? Sıcak ekmek biliyor musunuz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Var. Yağlı ekmek var.
Ziyade olsun. Çok teşekkür ederim.
Yes, sağ.
Dışarıdakiler bir de yağlı ekmeği özlüyorlar. Malatya'nın yağlı ekmeğini.
Valla yağlı şu an bir tane var. <laughs> Erken bitti aslında.
Biz açık ekmek diyoruz. Biz açık ekmek diyoruz. Dışarıdakiler pide diyor.
Ya pide aslında pide. Şimdi işi pideler var normal. Malatya ekmeği yok, pidesi var. Hiç değil.
Abla trafiği mi çekiyor?
Evet. <laughs>
Ne güzel.
Araç park ediyor. Araçlardan yayalara pek yer kalmıyor. Dar bir cadde aslında. Yani kent merkezine göre çok dar bir cadde. Ya daha geniş olsa araçlar da park etsin. Akpınar'a doğru gidiyorum. Aa, Efe İş Merkezi buraymış. Burada bilinen bir iş merkezi.